Efendim bir halk otobüsü şoförü kardeşimizi Serkan Timur'u şimdi ekranlarınıza getireceğiz. Seyir halindeyken alt geçitin duvarında mahsur kalmış bir yavru kedi gördü kardeşimiz ve otobüsünü durdurdu. Üstüne çıktı, onu oradan kurtardı. Otobüsün güvenlik kameralarının kaydettiği o anlarda iyilik kazanacak notuyla paylaşılınca tabi herkes tarafından da büyük beğeni topladı.
Halk otobüsü şoförü duvarda asılı kalan yavru kediyi böyle kurtardı. Kocaeli'de halk otobüsü şoförlüğü yapan Serkan Timur, son yolcusunu indirdikten sonra garajın yolunu tutmuştu. Alt geçitte yavru kediyi kurtarmaya çalışanları fark edince durdu.
Yolda giderken iki kişiyi gördüm. Kedi duvarda. Kedinin yola atlama olasılığı veya yukarı ana yola çıkma olasılığını düşürerekten durdum.
Herkes yardıma geliyordu ama hiçbiri yavru kediye ulaşamadı. Timur'un aklına otobüsünü kullanmak geldi. Kaldırıma iyice yanaştıktan sonra üzerine çıkmak için bir destek buldu.
Yolun kenarında böyle ufak bir sehpa gibi bir şey gördüm. Onu alıp aracın üstüne çıkıp kediyi kurtardım. Kedi yavruydu.
O destekten otobüsün üzerine çıkıp duvarda asılı kalan yavru kediyi kurtardı.
Kediyi aşağıda bekleyen bir erkek bir bayandı. Kediyi onlara teslim ettim. Sonrası ben görevimi devam etmek adı altında hatta devam ettim.
Sosyal medyada iyilik kazanacak notuyla paylaşılan o anlar büyük beğeni topladı ve binlerce yorum geldi.
Çok mutluyum. Sosyal medyada çok övgüler aldım. Herkesten Allah razı olsun güzel dilekleri için.